Ay! Ay! Hanımefendinin biri yazmış. Murat Bey, sevgilim hafta sonu seminere gidiyor. Aşkım telefonum kapalı olacak. Ben uygun olduğumda seni ararım dedi. Bana çok inandırıcı gelmedi. Gerçekten seminere mi gidiyor? Baba seminere gidiyor. Cuma'dan gidiyorsa o tik taklı seminerdir. Tik tak. Akşamları tik tak varsa telefon kapalıdır. <laughs> Ay! Kız ne kezbansı kız. Herifin telefonunda bir sistem var. WhatsApp'a onu yükle, kimle yazışıyor, ne yapıyor, nerede. Hepsini öğrenin kızlar. Uyanık olun. Heriflerin telefonu bunu yapın. Yalan malan söyleyemiyorlar. Nerede olduğunu buluyorsun. <laughs> Elinle koymuş gibi. Sonra bak yakaladığın zaman tükür suratına. Tuh Allah bela. <laughs> Bu öpüyorum. Yine bir kadının hikayesi, yine bir kadının bir erkekle olan mücadelesi. Murat Bey, evlendiğimiz zaman babam bana ciddi bir para verdi iş kuralım diye. Eşime verdim bu parayı, çocuğumun babası. Birlikte iş kurduk, çalıştık, ettik. Sonra eşim yabancı uyruklu bir kadına aşık oldu. Bizi ihmal etti, eve gelmedi. Ve 8 ayda da bu kadınla birlikte. Duyduğum kadarıyla iflas etmiş. Her gün eve geliyor. Beni affet. Ne olur seni evladımı çok seviyorum. Ne yapmalıyım? Sakın! Sakın affetme. Bu parayı bulunca bu pezeveklerin götü kalkıyor. Ne oldu? Para bitti. Karı bıraktı seni. Ay karıcığım beni affet. Hadi! Yolla anasını babasının evine. Yolla! Sen evladına aslanlar gibi bakarsın. Pislikler. Hemen aldatıyorsunuz karıları başka karılara. Sonra para bitti, beni affet bebeğim, seni seviyorum. Hadi. Kabul etme kız. Aa, bir bu eksikti bak şimdi. Çocuk kızla 4 aydır çıkıyor. Her şey çok güzel. Akşam 10 olmadan eve bırak kız beni diyor. Ailem diyor beni müteasip diyor. Hani diyor ne olur ne olmaz diyor. Sorun yaşamak istemiyorum. Çocuk da ciddi, 34 yaşında, kız 25 yaşında. Aldığı gibi eve bırakıyor. Aldığı gibi eve bırakıyor. Arkadaşları çocuğu hep dışarıya çağırıyor. Yok diyor, ben sevgilime söz verdim. Dışarı çıkmayacağım. O evde ben de evde. Bu cumartesi günü 3 tane arkadaşı arıyor. Kanka gel eğleniyoruz, çok güzel ortam kızlar. Hadi sen de gel. Yok diyor, ben gelmem diyor. Kız arkadaşıma söz verdim, evdeyim. Çocuğu görüntülü arıyorlar. Arkadaşın yanında kim var? Çocuğun çıktığı kız. O müteasip dediğimiz aile kızı. Çocuğu kandırıyor. Tik tak. Tik tak. Motorella. Yakalandın işte. Yalancının mumu yatsıya kadar. Hadi evde kaldın.